What is love? Baby, don't hurt me. Don't hurt me no more.
Herkese yeni videodan selam arkadaşlar. Hoş geldiniz.
Gene mi geldin?
Nasılsınız? İyisinizdir inşallah, bir problem sıkıntınız yoktur. Memleketten geldik. 10 tane yeşil şans kutumuz var. Kostümlerimizi almıştık, satın almıştık. Hani kalsın ne olur ne olmaz gitmesin diye. Bunu almasaydık iyiydi ama gene hızlıca getirdik Efsun'u. Bir de bu geldi 3 Efsun. Bunu da ayarlayacağız. Şöyle 10 tane yeşil şans kutumuz var. Güzel bir bekçiler tılsımı istiyorum. Birinciyi sizle açmak istiyorum. Gerisini ben açarım. Artık güzel bir şey çıkarsa kayda girerim. Cadı çıkması halinde. Yongan çıktı bu arada. Cadıyı çağırdık. Yongan geldi. Hani bekçiler tılsımı? Bugün var ya, bugün bizi batırır bu. Ben size diyeyim. İksiri güzeldir. Sağ tıkla çıktı. Yemin ederim bugün harika şanslıyım. Yani bak kaçıncı sandık? 1, 2, 3. sandığın sağ tıklamasında çıktı. Harikasın, adamsın, kralsın, canımsın. Pıt, müthiş. Bir zamanlar item bırakmıştık. Bir hafta oldu bakmıyoruz. Ver bakalım. Adamsın. 7 efsun oldu. Aa, 6 efsun olmuş lan daha. Tüh. Savaşta 5 sene önce ateşin gücünü al. Allah Allah. Ulan zaten melek kesmiyoruz, bir şey yapmıyoruz. Neyse şunu da geri gönderelim. Var mı mavi parçamız bu arada? Pıt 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 pıt. Varmış, güzel. Güle güle.
Çık dışarı.
Bu çarda da koymuştuk. Yoksa Ali'nin ananı satayım sahnesi mi gelecek?
Ananı satayım ha.
Evet. Memlekete gittik geldik. 3 tane 15 won'dan Cehennem Kulesi sıralama sandığı satmışız. Gayet güzel olmuş. Tanesi 15 won'dan koymuştum. Art işte antika yakut falan çıkarmıştım. Onları koymuştum. Bir de ejderha alevi falan. Şöyle paramızı çekelim. Hayırlısıyla bakayım. Ben tekrar bir pazar kuracağım. Çünkü offline pazarım bitmişti. Tekrar tazeleyeceğim. Evet geldik. Kuru fasulye zart dediği yere arkadaşlar. 7 hesabımız da şöyle. Bu kendi hesabımdan geldi. Şöyle açayım şunu da. Hepsini bir açayım. Altyapı birazcık var. Bakalım kaç won elde edeceğiz. Ondan da yakut çıkmış güzel. Şöyle bir 6-7 günlük hasılatımız var. Kor Draconis günlük görevlerden. Şunları ben hızlıca bir açayım, geliyorum hemen. Böyle genel olarak duruma bakalım. Evet. Tamam, gerisi önemli değil bizim için. Yontulmuş durumlarımız ne? Yakutumuz güzel. Bir tane yakut alırız muhtemelen. Antika atma durumunda kayda girerim. Evet, şöyle inanılmaz geçirdiğimiz şeyleri göstereyim sizlere arkadaşlar. Bunların hepsi... Ya başarılara bakmayın siz. Bunun kadar başarısız elmasımız oldu. Yeşimle başlayalım şöyle. Tık. Geçti. Başka? Bu kesin yandı. Tık. 5 won. Temiz. Hani bu kadar yanmasaydı bir elmas daha geçirseydik 6.5-7 won alacaktık. Güzel. Temiz. Arkadaşlar Cehennem Kulesi'ne geldik. Son videomda çoğu arkadaşımız merak etmiş. Bu ödülleri nasıl elde ediyorsun? Nasıl birinci olacağız? İşte ödüller kime veriliyor? İçeriği nedir vesaire. Hepsini hızlıca bir şekilde sizlere aktaracağım. Şimdi Cehennem Kulesi'ne geldiğinizde öncelikle bilmeniz gereken normal potlar çalışmıyor arkadaşlar. Geliyorsunuz, dükkana gidiyorsunuz. Burada birazcık pahalı. Şu yaşamdan almanızı tavsiye ederim. Gerçi ilk 10-15 kat çok zorlamıyor sizlere. Fazla da statü istemiyor.
Bu normal potları alabilirsiniz. Otomatik av alıp şeftali çiçeği şarabı alıp 99 ayarına çekip rahatça pot basabilirsiniz. Arkadaşlar buraya girebilmek için şöyle kafatası fırlamasına ihtiyacınız var. Bunu oyun kendisi size Nesne Market'ten hediye olarak göndermişti. Ayrıyetten eğer bulamazsanız, elinizde yoksa bunun ticareti var. Nesne Market'te de satılıyor. Şöyle şimdi şöyle girelim Cehennem Kulesi'ne. Burada zaten 50 kattan oluşuyor. Bir tıklayamadık. Hop! Kule mi kapandı? Heh. Şöyle sunmayı ben en son 13. katı tamamlamışım. Şimdi gelelim. Arkadaşlar birinci kattan başlayıp sizlere göstereceğim. Zaten ilk katı tamamlarsanız bir tane daha kafatası flaması alıyorsunuz. Ödülleri az çok biliyorsunuz. Şurada ateş, buz, şimşek gibi şeyler yazıyor. Bunlar o katta hangi element lazım olacak onu gösteriyor sizlere. Birinci kattan başlayalım. Şimdi birinci kata geldik arkadaşlar. Birinci katın bir de böyle 3 bölümden oluşuyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. 1, 2, 3. Birinci bölüm her zaman slot temizleme. Yani süre dahilinde slot temizlemeniz gerekecek. İşte o slotları temizledikten sonra ikinci kata geçeceğiz vesaire. Burada şu an ilk kat olduğu için ateş işliyor. Statülerimi göstereyim sizlere. Normalde resi karşılayamıyorum. Yukarıda zaten ne kadar neyden lazım olduğunu sizlere belirtiyor. Biz resi 31 yakalamışız. Sağda gördüğünüz gibi mavi bir amblem var. Nedir bu? Ne işe yarar? Şimdi bu ya mavi olur ya da kırmızı olur. Mavi olduğunda size katkı sağlayacak özellikler veriyor. Buff diyoruz. Kırmızı olduğunda da debuff yiyebiliyorsunuz. Şu an kule son güncellemesinden sonra bir tık daha zorlaştı arkadaşlar. Onu söyleyeyim sizlere. Hasarınızın daha yüksek olmasını istiyorsanız şeytanlara karşı güç efsunu burada çok fazla iş yapacaktır. Yüzüstü şeytanla çok rahat hasarlar çıkartabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi 83 saniyede bu bölümü tamamladım. İkinci bölüme geçeceğiz. İkinci bölüme geçmeden arkadaşlar, ya daha doğrusu her bölümü geçerken size tavsiyem şudur. Skill'lerinizin tamamen dolmasını bekleyin. Hangi karakteri oynuyorsanız, savaşçıysanız hava kılıcı ve öfkeniz tamamen dolsun. Hazırlığınızı yapın. Soğutma iksiri burada çok önemli. Çünkü dedim ya hani debuff ya da buff yiyebiliyoruz. Debuff yediğimiz zaman bazen beceriler kilitli diyebiliyor. Yani hiçbir şekilde skill basamıyorsunuz. Şu an mesela res eksisi yedim. Şimdi burada ikinci bölümde çeşit çeşit şeyler var arkadaşlar. İşte 7 tane 6 tane mühür yok et olabilir. Bazen 4 tane metin veriyor. O doğru metni bul diyebilir. Bu bildiğiniz şöyle gördüğünüz gibi mühür taşı zaten hani bir nevi maat taşı gibi arkadaşlar. Tek tek deneyeceksiniz doğru bulana kadar. Zaten 5 dakika süreniz var. Üçüncü bölüme gelince görüşürüz. Şimdi son mührümü açacağım arkadaşlar. Sonra bu kata geçmiş olacağız. 280 saniye sürdü bu arada. Bayağı bir zaman aldı. Skill'lerimi hazırlayıp üst kata çıkalım. Neyse ki buff verdi. Savunma 100 verdi arkadaşlar. Şimdi burası boss katı. Burada bütün slotları temizledikten sonra iki tane boss belirecek. İşte element neyse o türde bosslar gelecek. Burada dikkat etmeniz gereken nokta arkadaşlar, kesinlikle ve kesinlikle havai fişek alın. Çok fazla işinize yarayacak. Bir de 16 saniyede bir, tam onu söyleyecektim. Şöyle bir alan skill yiyorsunuz. Bunu yediğiniz zaman garanti hani 10-11k yiyorsunuz hasar olarak. Canınızı yarıya indiriyor, onu söyleyeyim. O yüzden 16-17 saniye sayarsanız yavaş bir şekilde onu yakalayabilirsiniz. İlk başlarda sıkıntı değil fakat daha sonrasında boss çıktıktan sonra bu skill'i yerseniz, bakın ben şu an dokunmuyorum. Çar kendi kendine hareket ediyor. Canı da yarıda kalıyor. Büyük bir sıkıntı.
Boss gelince tekrar kayda girerim. Arkadaşlar boss belirdi. Boss belirince benim size tavsiyem şudur. Siz de onlara dalmadan önce bir kere alan skill atmasını bekleyin kulenin. Sonrasında şu an alan skill ne attı? Şu an ben vitimi azalttım. Hareket hızım fazla olsun diye ama normale çekmem şart. Şu an vitimi yükselttim. Tek sıkıntı hareket hızım bu sefer düşmüş oluyor. Resi karşılayamıyorum. Bir adet eldivene kesinlikle ihtiyacım var. Hazırlıklarım tamam. Şöyle bir saniye. Bunların bir tane skill'i var arkadaşlar. O skill çok çok yüksek hasar veriyor. Şöyle. Ha, şu skill bir tanesi. Bir büyüğün attığı var. Bir tane de böyle kutu gibi bir şey atıyor. Onu da bir görsek iyi olurdu aslında ama. Neyse, alan skillini yedik. Şimdi rahat rahat dalabiliriz. Şöyle başlayalım ufaktan. Zaten ilk katlar olduğu için çok fazla zorlanmıyorum. Rahat rahat kesebiliyorum arkadaşlar. Bu skill bayağı sert vuruyor. Kaçmanızı tavsiye ederim. Dodge'layabilirsiniz bu şekilde. Diğer skill'ler çok da sert değil arkadaşlar. Şöyle büyüğü kestik. Şimdi küçük minnoşla keseceğiz. Ara sıra debuff yiyebilirsiniz. Şu an tek yiyeceğim muhtemelen. Bir skill daha yersem. Aman heh. Tamam, bu katı da başarılı bir şekilde tamamladık. Şimdi biz bu katı tamamladık. Bize katkısı ne olacak? En başta gösterdiğim o ödül vardı ya, kafatası fırlaması, birinci katın ödülü. Onu posta kutunuza alacaksınız. Bana böyle bir mesaj gelmedi çünkü ben zaten o ödülü daha önce aldım. Ta ki sezon sıfırlanana kadar ödülleri tekrar alamıyorsunuz. Diğer kata geçelim. Ben ufak bir bilgi daha vereyim arkadaşlar. Şimdi bu 9. skill'lerin önemini anlatayım sizlere. Bazen böyle vurduğumuz zaman mis fırlayabiliyor. Bunun çözümü tamlık oranınızı güçlendirmeniz. Bazen bu tamlık yetmeyebiliyor. Bazen itemleriniz yetmeyebiliyor. Burada gördüğünüz gibi skill belli bir süre boyunca size tamlık bonusu veriyor. Tabi öleceğiz o arada. Şöyle attıktan sonra daha az mis vuruyorsunuz. Hasarınız hani hepsine damage fırlayabiliyor diyebilirim. Tabii ki illaki gene mis vurduğunuz oluyor. Bu katı geçelim. Diğer farklı ikinci katları gösterebilirim umarım. Tamamladık. 80 saniye sürdü. Ya başka bir ikinci kat, böyle ikinci bölüm geldi arkadaşlar. İşte kaçmak için doğru anahtarı bul. Gizemli anahtar düşecek. Kesinlikle ve kesinlikle arkadaşlar size tavsiyemdir benim, çünkü daha önce başıma geldi. Daha bilgili arkadaşlar, daha tecrübeli arkadaşlar dediler ki yere bir tane anahtar düşür, onu alma. O her zaman yerde dursun. Bu arada fazla bir slot çıkmadı. Şu an iyi. Bir tanesi dursun. O duracak. Diğerlerini slota dalarken açacağız. Tavsiyem odur. Diğer arkadaşlar da bu şekilde önerdiler. Altın dişi çak diyebiliriz buraya da. Doğru anahtarı bulana kadar slot kesiyoruz arkadaşlar. Mesaj geldi, ona bakarken öldüm. Neyse, problem değil. <laughs> Öldüğünüz zaman aşağı düşüyorsunuz. Aa, ben birinci katı geçmiştim. Beşinci katı da geçmiştim. Altıncı katta öldüm. Birinci kattan mı başlayacağım? Hayır. Kaldığınız yerden altıncı katın birinci bölümünden başlayacaksınız. Şimdi orada şu sürede tamamladım, bu sürede tamamladım diyordum. Nedir bu süre olayı? Onu da aktarayım sizlere. Şimdi gelelim sandığı nasıl elde ediyoruz arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi rütbe 11, rütbe 12. Bayağı kötü oynamışım bu arada. Rütbe 12, 17. İşte bunda 7. olmuşum, 21. olmuşum, 11. olmuşum. Burada ne kadar hızlı tamamlarsanız arkadaşlar o katı, ona göre sıralamanız belirleniyor. Rütbe 1 olan kişi sezon sonunda Birinci kattan örnek veriyorum bir tane sandık alıyor. 10. kattan 5 tane alıyor. 50. kattan 25 tane alıyor. Sayılara tecrübem olmadığı için tam olarak bilmiyorum. Ama birinci katta birinci olmanızla 5. katta birinci olmanız arasında kesinlikle fark var. Ne kadar hızlı sürede bitirirseniz bu sizin o kadar faydanıza olacaktır. Sadece sıralamada birinci olan arkadaşlar tanesi 10-15 won'dan satılan şu sandıklardan pazara koymuşuz. Elde edebilir. Bunların içerisinden 30 günlük Vayne ticareti olan sandık halinde çıkıyor. Mücevher kutusu çıkıyor. Deri sertleştirici çıkıyor. Tanesi 40-45 eme satılıyor. Şu an sadece bizim sunucumuzda bu şekilde durumlar. Artı 5, artı 6, artı 7 tılsımlar çıkabiliyor. Çünkü biliyorsunuz bu tılsımları basmak ciddi manada emek istiyor. Kule ve içerikleri bu şekilde arkadaşlar. O ikinci bölümler bazen yapboz olabilir. Yapboz dediğim bir satranç diyoruz daha doğrusu. İşte bir sürü slot var. Karşılıklı hangisi farklıysa o ikisini kesiyorsun. Ya da 4 tane metin veriyor. Doğru olanı kesmen lazım. Yanlışı kesersen hepsini kesene kadar bekliyorsun. Ya da ortada bir metin oluyor. Bir de slotlar oluyor. Metine vurursanız slotların hepsi size dalıyor. Önce slotları kesip sonrasında metni kesmeniz çok daha sağlıklı olabilir. O yüzden benim kule için anlatacaklarım bu kadar. Artık normal içeriklere devam edelim. Ölüyordum sana. Ne diyorduk? Evet, 27 kez bunu başarısız bir şekilde 7. efsun yapamadık. Geldik 4 efsun atacağız. Ne lazım? Rüzgar, büyü, ateş, herhangi bir element lazım. Büyü aslında 15 ama yetmiyor. Attık pıt. 5 zehir 10 ork hiçbir işimize yaramaz. Rüzgar. Nerede rüzgar yok ki? Ben nerede rüzgar dedim. Evet, çok güzel. Ölümsüz hayvan ork. Adamsın. Attık. 6 ateş 20 şeytan. Yemez. Tık.
Allah senin belanı versin lan.
Annenam'ın en güzel katkılarından bir tanesi bizim için bu olmuştu. Bir tane daha kesici diş sandığımızı alıyoruz. Bir ay. Evet. Hayırlı uğurlu olsun. Toplam 2 tane aldım arkadaşlar Anninam'dayken. Yani kaplan parası kasmıştım. 4 tane efsun nesnesi daha çektim bu arada. Şuraya gördüğünüz gibi 2 tane kesici diş sandığım var. Artı normal silah fişlerim de var. Gayet güzel bir şekilde hasılat oldu bizim için. 20 ölümsüz. Kardeşim hayvan yarı onlar da olur. 15 rüzgar. Şimdilik dursun. Bu şekilde işimize yarayacaktır muhtemelen. Bunu bir de 6. 7. efsun atarız. Çarımı kim yamulttu ya? Allah ne biçim iş ya? Neyse geldik arkadaşlar. Birazcık zodyak yapmıştık. Canımın içisi. Birazcık kuşak verir misin be yavrum? Ha? Soğutma iksiriyle başladık, adamsın. Kordorakonis. Yemin ederim çıkmayacak bak. Ha, bir tane geldi. Bir tane daha geldi. İki tane. Gayet güzel. Gayet iyi. Hiçbir şekilde altyapımız yok. GG. Altyapı var. Fakat kuşak yok ama işte bu. Yemin ederim eski oran hiçbir şekilde kalmadı. Hiçbir şekilde yakmamanı istiyorum. Ama sen istiyor musun bunu? Deniyoruz. Ops! Kamera gidiyor. İsmail adamsın.
Ey başaramadın am.
Buradan bir 18 emiş geldi. İzle. Ama kuşak çıkması lazım. Çan çıktı. Evet. Yaya bakıyoruz. Evet. 726 ortalama. Çanımız kaç ortalama? O da 48 beceri. Gayet iyi. Bakalım. Şöyle bir deneyelim üstte. Yavaştan ufaktan başlayalım. Kardeşimin içisi, canımın içisi. Kardeşimin içisi ne demek? 5 emiş oldu. Attık. Yandık. Güzel. Bir kere daha deneme şansımız var. 5-5. Hadi canım. Dalga mı geçiyorsun canım? Pıt.
İğrençsin sen.
Beni Teovah'tan yanına çağırdı. Kanka dedi bir gelir misin? Sercan Yıldırım gibi. Bir gelir misin dedi.
Gel gel.
O an ama sinirlerim biraz gitmişti. Yani senin olduğunu bile fark etmemiştim.
Evet evet biliyorum, gördüm. Zaten bütün oyunlarda öylesin.
Geldim. Üst üste bu arkada duruyormuş. Ama 18'e bir geldi. Hiç fena değil. Kalsın. Yani zaten bende vardı 10 üzerinde şöyle, hatta ortasında 10 yazıyordu. Artık o da yazmıyor ama olsun, hiç yoktan bir tane kuşağımız oldu. 100 hep kuponu 3 won desen. Oradan 2 tane çeksen 6 won. 10 tane açsak oradan şey çıkar mı? Hadi başlayalım şöyle. Lan açılıyor zannettim biz bunu direkt. Bunun onun satışı vardı. Ne oldu ona? Şimdi uzaklardasın. Bir yerlerdesin. Gel bakalım canım içisi. Şimdi envanterimdesin. Bir destansıyla bak, pembe olur. İşlenmemiş olmaz olmaz olmaz. Evet, pembe yeşil. Şunlar zaten çöp. Normal destansı. Mavi, mavi ve Kordrakonis işlenmemiş arkadaşlar. Şimdi buradan 6 won çıkaracağız mı? 40, şurası 30, 60, bir 10 yaptı. Açtık. Zaten bir şey yok. Altyapı falan filan yok arkadaşlar. Ben şimdi sohbet satırını gizliyorum. Şunu da kapatayım. Tık. Efsaneviye geliyorum. Öyle bir şey yok. Onu unut. Onu unut. Hiçbir şey çıkmamış. Aferin. İşlenmemiş ver. Unutulmuş zafer. Harikasın. Arkadaşlar bugünlük böyle olsun. Sizlere veda edelim. Sağlıklı günler diliyorum hepinize. Lütfen sağlığınıza dikkat edin. Maskeleri takmayı unutmayın. Tekrar görüşecek kadar kendinize çok iyi davranın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Bay bay.
Senden mi, benden mi, senden mi, benden mi bu hallara düşmemiz?